Zor yok diyenler, koşullar onları zorladığında aslında kendi içinde cesaretini ve mücadele ruhunu sınayanlardır. Güçlükleri göğüslerken tek ihtiyaçları olan şey, onları asla yarı yolda bırakmayacak, her hareketinde onlara eşlik edecek, içindeki güce güç katacak, güvenilir bir yol arkadaşıdır. YDS tam da bunun için vardır. Çünkü cesur bir ruhun yegane taşıtı adımlar, adımları atmayı sağlayan da botlardır. YDS gibi bir güç, yanınızda olduğu sürece size hiçbir koşulda zor yok. Çünkü YDS, Avrupa'nın en büyük teknik bot üreticisidir. Tasarımdan üretime yeniliklere öncülük etmeyi ilke edinmiştir. Kalitesiyle müşteri memnuniyetinden asla taviz vermez. İsteğe göre şekillenen esnek üretime sahiptir. Kendi alanında dünyanın lider tedarikçileriyle ortak çalışmaktadır. Üretim sürecinin tüm aşamalarında tam kontrol sağlar. Dünyanın en fazla tercih edilen bot markası olma yolunda YDS'ye zor yok.